Ya Yasemin, ben çok sıkıldım. Ne yapsak ki Lila? Ya Masal'la Melek Gül nerede? Onların yanına gidelim. Ya onlar parka gitmişti. Tamam işte beni götürmediler. Ben de gitmek istiyorum. Ama sen uyuyordun Lila, o yüzden götürmediler. Tamam hemen onları arıyorum, tamam mı? Ondan sonra gidelim. Dur hemen bir arayayım. Alo.
Alo?
Buse'cim ne yapıyorsunuz?
Ee, şey biz parktayız, oyun oynuyoruz.
Tamam biz de Lila ile geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Birazdan orada oluruz.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi gel Lilacığım gidelim.
Görüşürüz.
Ah geldik Lila Park'a.
Yardım istedim. Adamı görelim.
Aa neredeler?
Ona zarar verdi.
Aa bakın kitap okuyorlarmış parkta. Aa bebeklerle falan.
Şimdi seni çok korkmuş.
Ah ben de geliyorum. Merhaba kızlar, biz geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Biz kitap okuyoruz.
Evet, kitap saati şu anda. Az önce o, telefonda oyun oynuyoruz diye söylemiştim ama şimdi dinleniyoruz ve kitap saati.
Ama ben hiç oynamadım. Hadi gelin parkta oynayalım.
Hikayemizi bitirelim, oynarız.
Tamam. Ay ben de dinleyeceğim.
Annesi ona sıkı sıkı sarıldı ve özür diledi.
Lina, elinde bir tuş var.
Mutlu son.
Ah kitap çok güzelmiş. En sevdiğim kitap. Hadi gelin parka gidelim. Bakalım herkes burada mı?
Ha. Evet.
Bakalım bütün Masal burada, Melek Gül burada, Buse burada, Şuşu burada.
Şuşu burada. Bebekler
Beni
Aa evet
burada.
de burada.
bebekler burada. Ama bir eksik var gibi.
Evet, ne eksiği acaba?
Kim eksik? Biri eksik gibi kızlar. Arkadaşlar sizce kim eksik?
Niloya.
Aa evet Niloya yok.
Niloya.
Niloya nerede kızlar? Nilo'yu getirmediniz mi parka?
Bilmiyorum. Nilo'yu getirmiştim ben aslında. Sonra telefondan bir şeye bakacağım deyip gitmişti.
Gitti mi? Aa nereye gitti? Lila eve geldi mi Niloya? Hayır Niloya eve gelmedi. Allah Allah hemen parkı arayalım. Kızlar nerede? Niloya neredesin? Ben şu taraflara bakayım bir. Niloya burada mı kızlar? Niloya'yı görüyor musunuz? Niloya burada yok. Aa Niloya atta da yok. Niloya o zaman yatağa geçmiştir izlemek için.
Evet.
Aa Niloya yatakta da yok. Arkadaşlar Niloya nerede siz? Niloya'yı görüyor musunuz? Top havuzuna bakalım bir.
Hayır.
Top havuzuna bakalım.
Evet.
Niloya. Aa top havuzunda da yok. Niloya nerede? Niloya neredesin? Aa bir telefon sesi geliyor sanki kızlar.
Niloya.
Evet.
Aa bir gülme sesi de geliyor.
Kaydıraktan bir yerden geliyor.
Yapamadım. Aa evet o taraftan geliyor sanki, bir bakalım. Aa Niloya ne yapıyorsun sen orada?
Burada.
Ben burada telefonla oynuyorum.
Ne orada telefonla mı oynuyorsun? E neden orada oynuyorsun ki?
Evet. Çünkü sizin gürültünüzden rahatsız oldum.
Aa onlar ne güzel eğleniyorlar. Gürültüden rahatsız mı olunurmuş?
Hadi, o zaman Niloya hadi gel şuraya.
Tamam mı?
Gel de burada sandalyede yap. Öyle yapılır mı? Burada belinde tutulacak. Gel bakalım.
Üf tamam geldim ya.
Ama sen niye telefonla oynuyorsun ki? Bak herkes parkta Niloya. Sen de parka gelsene.
Evet Niloya.
Sen de parka gel. Hem ne güzel eğleneceğiz biz.
Ya nedenmiş ya, telefondan bir sürü şey yapabiliyorum ben, hem de daha kolay.
Daha mı kolay? Allah'ım Allah'ım ne yapsak? Eyvah eyvah arkadaşlar bu telefon diyor. Neyse tamam sen izle o zaman. Hadi kızlar gelin biz eğlenelim. Hem bak kaydırak var, kaydıraktan kayacağız.
Oyunumda da kayabiliyorum, hem de çok kolay, hem puan da kazanıyorum kayınca oyunumda.
Ama ama gel hadi o zaman bas, basketbol oynayalım.
Ama telefonumda da basketbol oynayabiliyorum, hem de daha kolay.
Aa arkadaşlar telefonda da oynarım diyor kızlar bu. Ne yapsak, hep birlikte oynayacağımız bir oyun bulalım o zaman.
O zaman halka atalım Niloya.
Evet halka atalım, çok eğlenceli. Evet onunla da oynayabiliriz Niloya. Halka atalım.
Halka, telefonumda da halka atabiliyorum. Hem puan kazanıyorum, ödül kazanıyorum. Burada ne kazanıyorum?
Aa tamam o zaman sen telefona bak. Biz de gelin kızlar parkta oynayalım. Hadi herkes kaydıraklara gitsin. Kaydıraktan kayıyoruz. Ah Masal gitti bile. Ya Masal oradan çıkılır mı? Herkes merdivenden çıksın sırayla. Hadi bakalım.
Evet hadi Melek gel.
No, biz eğleniyoruz burada arkadaşlar. Niloya bize katılmak istemedi.
Ya yine burada atacağız.
Ta- Flamingo oradan çıkılmaz ki. Hadi git bakalım. Aa, Masal da parkın tepelerine çıktı.
Burada
Bakar mısınız arkadaşlar ne yapıyor burada? Hadi bakalım kayalım. Ah, Bade bile kayıyor arkadaşlar. Bakın Bade kaydı. <laughs> Çok eğlenceli parkta oynamak.
nasıl yapacağım?
Ben de kayacağım kaydıraktan. Oley, parkta oynamak çok eğlenceli. <laughs> Hadi bakalım Melek Gül sen de kay. Arkadaşlar bunlar parkta çok güzel eğleniyorlar. Melek Gül de çıkıyor. Melek Gül de kaydıraktan kayacak.
Bu da kaydı.
Melek Gül de kay... Tamam evet. Melek Gül Flamingo ile birlikte kaydılar. <laughs> Hadi Masal sen de kay bakalım. Ah Masal yine böyle tuhaf tuhaf kayıyor. Dikkatli ol kızım. Allah Masal kaydı. Ah, biz burada çok eğleniyoruz kızlar. Ne yapsak şimdi ya?
Hmm, bilemiyorum ki. Ben biraz acıktım. Yemek yesek olur mu? Evet ben de acıktım.
Evet.
Ben de acıktım.
Evet sen de acıktın mı?
Evet ben ben ben, ben de acıktım biraz, karnım çok gurulduyor.
Ah tamam.
Şişti.
Hadi bebekler gelin. Niloya hadi sen de gel artık. Bırak yem- Ama yemek getirdiniz mi kızlar?
Bana şişti.
Ben yemek getirmedim.
Merak etmeyin ben getirdim.
Tabii ki.
Bunun içinde.
Aa, bu ise yine her zamanki gibi hazırlıklıymış. Hadi hadi gelin bakalım Niloya sen de gel bari yemek ye sonra oynarsın.
Sanal oyunumda da yemek yiyebiliyorum ben. Hem de kendim yapıp yiyorum.
Ama o karnını doyurmaz Ki sanaldaki şeyler karnını nasıl doyursun?
Ha, ben yemek istemiyorum. Oyunuma devam edeceğim.
Tamam sen oyna o zaman bakalım.
Ben yiyeceğim.
Hadi kızlar, hadi bebekler, hepimiz birlikte yemek yiyelim. Ben de yiyeyim biraz. Ay bir havuç varmış. Ben de şuradan havucu yiyeyim.
Ben de kırmızı aldım, hemen soyuyorum.
Hmm. Oh, Masal da muzu yiyor.
Köpek ya.
Ah, Lila da bakar mısınız kurabiyeyi kaptı. Biz parkta oynadık, çok acıktık. Şimdi de yemek yiyoruz. Bakın köpüşümüz bile yemeğini yiyor. Hep birlikte.
Daha yemek yemiyor çünkü eti burada. Hemen koyalım.
Aa, eti koymamış. Hadi bakalım o da etini yesin. Hep birlikte yiyelim.
Yemek istiyorum ama şu şu olmaz ki et. Ben pişmemiş et verdim ona.
Ah, olmaz, sen yiyemezsin. Şu şu senin için meyveler var. Bak bir sürü güzel meyve getirmişler. Sen muzu çok seversin. Bence muz yemelisin. Al bakalım.
Evet muz.
Anne de bunlar.
Nom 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 nom. Aa, karnım da çok acıktı. Ama neyse ya, şimdi onlara katılırsam belki hani sen telefonla oynayacaktın derler, benimle dalga geçerler. Ben oyunuma devam edeyim. Ama burada yemek yersem belki karnım doyar.
Kızlar doydunuz mu?
Tabii ki de doyduk.
Bunlar biraz kaldığı için ben bunları eve götürüyorum israf olmasın diye.
Doydun mu Buse? Evet evet tabii ki onları hemen çantaya koyalım yiyemediklerimizi. Lila sen Lila sen de doydun mu?
Bu da kaldı.
O da mı kaldı? Lila doydun mu sen? Evet. Tamam, Lila'nınkini de alalım. Şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar.
Hmm.
Salacağım.
Evet hadi bakalım hep birlikte salıncağa gidelim.
Evet. Evet, sırayla salıncakta sallanalım.
Niloya sen de geliyor musun biz de salıncağa?
Hayır, ben sanal oyunumda da salıncakta sallanabilirim.
Aa eyvah eyvah arkadaşlar, bu sürekli sanal oyunda oynuyor. Bize hiç katılmıyor. Ne yapacağız ki kızlar ya?
Hiç bilmiyorum.
Neyse sonunda buranın daha eğlenceli olduğunu gerçek hayatın bence anlayacak.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım Masal salıncağa çıktı bile. Ne yapsak ne yapsak. Hadi Buse sen onu salla. Masal otur sen. Buse seni sallasın.
Hop hop.
Çok hızlı.
Hop. Buse onu sallıyor.
Salla.
<laughs> Sallanıyorlar bunlar.
Ben de çok hızlı sallıyorum.
Dur, dur, dur.
Tamam yavaş yavaş. Tamam güzelce otur sen, sallasın seni.
Yok, salıncak diyorlar. Ben salıncağı çok seviyorum. Of, dayanamıyorum. Ben de geleceğim. Ya neyse, telefondan mı devam etse? Ah, o da ne? Kim attı onu? Neyse artık dayanamıyorum. Top savaşı!
Hadi bakalım herkes top savaşına.
Bu arada topu ben sana atmıştım. Belki seni bunu bırakırsın diye.
Ne? O zaman al sana. Al sana.
Alın bakalım.
Al sana.
Arkadaşlar burada çok güzel top havuzu oynuyoruz.
Ya burada oynamak çok eğlenceli. Telefon hiç bu kadar eğlenceli değilmiş. Arkadaşlar siz de telefonla oynamayın ama gerçek hayatta oynayın. Bu arada
Evet arkadaşlar sanal hiç güzel değildir.
Ben topu geçiyorum.
Bakın karnının doyduğunu zannetti ama doymamıştı. Burada oynamak daha eğlenceli olduğunu Niloya da anladı. Sakın siz de telefonla çok oynamayın. Arkadaşlar onlar top savaşına devam etsinler. Siz de
kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ah, bu arada bana o arta kalan yemekleri verir misiniz? Ne?
Ya
Neyse Masal, sen itişi yap hadi.
Ay iyi tamam tamam. Tamam.
Ya gördün değil mi? Bak acıkmışsın işte. Bak oyunu telefonu bırakınca aç olduğunu da anladın. Evet arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.